Merhaba, ben Serhat Doğan, MechanicEX'in kurucusuyum. Otomotiv satış sonrası hizmetleri konusunda deneyimli ekibimizle MechanicEX'i geliştirdik. Sektöre özel bir yazılım bulamayan özel servislerin tüm operasyonlarını tek ekrandan yönetmesini sağlarken online satış konusunda zorlanan yedek parça satıcıların ortak bir pazarda ürünlerini satmasına destek oluyoruz. Aynı zamanda sigorta şirketleri, üreticiler, ekspertiz yapan kurumlar gibi tarafların araç geçmişi ve istatistik verilere erişimini sağlıyoruz. Araç sahibi ise mobil uygulamamız ile sürece dahil oluyor. Şu anda garantisi biten araçların özel servise gitme oranı yaklaşık olarak %76'dır. Yani yılda 18,3 milyon araç, günde ise 36 bin araç özel servislerden hizmet almaktadır. Bu hizmetlerin %70'i parça, %30'u ise işçilik olarak dağılmaktadır. MechanicEX'in gelir modeli özel servis segmentinde üyelik, yedek parça segmentinde komisyon, ana üretici segmentinde web servis sorgusu, araç sahibi segmentinde ise kişiye veya ürüne özel reklamlardan oluşmaktadır. MechanicEX olarak hedefimiz özel servislere ve onların nezdindeki tüm taraflara değer katan bir yazılım oluşturmaktır. Teşekkürler.